19 Mart darbesi Cumhuriyet Halk Partisi açısından başka bir mücadelenin başlangıç safhası olmuştur. Ancak Türkiye açısından da bir yıkım olarak gerçekleşmiştir. 19 Mart darbesi sadece İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na karşı yapılan bir müdahale değildir. Türkiye'nin özgürlüğüne, demokrasisine, hukukuna yapılan bir müdahaledir ve bu müdahale aslında Türk milletine yapılan bir müdahaledir. Biz o yüzden bu müdahaleyi bir darbe olarak görüyoruz ve bu darbeye karşı milletimizle birlikte sonuna kadar mücadele edeceğimize, asla yılmayacağımıza, vazgeçmeyeceğimize ve birlikte bu mücadeleyi iktidarla taçlandıracağımıza buradan milletimize söz veriyoruz. Değerli arkadaşlarım, Sayın Ekrem İmamoğlu alınmadan önceki Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Türkiye'nin manzarasını size kısaca ifade edeyim. Yerel seçimleri bitirmiş, kurultayını tamamlamış Cumhuriyet Halk Partisi hem yerelde iktidar olmuş hem de Türkiye'nin birinci siyasi partisi konumuna gelmiştir. Yani milletimizin teveccühüyle Cumhuriyet Halk Partisi iktidarın en büyük adayı. Bundan sonra Türkiye'yi yönetmesi gereken tek doğru siyasi parti ama bu yönetimi de milletin iradesi ve muhalif olan ve Türkiye'de Türkiye İttifakı'nın bileşeni olmaya hazır herkesle birlikte götüreceğinin resmini Türkiye'ye göstermiştir. Biz yerel seçimlerde iktidarı ve birinci siyasi partiyi de kazanan bir siyasi parti olarak genel başkanımızın, MYK'mızın, parti meclisimizin, belediye başkanlarımızın, milletvekillerimizin, örgütümüzün bütününün hepsinin çalışması iktidara yönelince iktidar büyük bir korku içerisine düşmüştür. Aciziyet içerisinde olan iktidarın yaklaşık 23-24 yıldan beri yönettiği Türkiye'de 2023 hedefleri diyerek başlattığı kampanyasından hiçbir tanesini gerçekleştirmemiş olması, ekonomide tamamen iflas etmiş olması, doların, dövizin en üst seviyelere çıkmış olması, işsizliğin, enflasyonun en üst seviyelere çıkmış olması, Türkiye'nin Türk dünyadaki ileri gelmiş, ekonomideki ileri gelmiş ülkelerin tamamen gerisinde kalmış olması aslında onların niyetinin millet olmadığını da milletimize göstermiştir. Onların niyetinin refah olmadığını, demokrasi olmadığını, özgürlükler olmadığını, adalet olmadığını, eşitlik olmadığını da milletimize göstermiştir. İş böyle olunca milletimiz hızla gerçekleri görmüş, Cumhuriyet Halk Partisi'nde büyük bir örgütlülükle birleşmeye başlamıştır. Fakat daha yerel seçimler başlamadan önce o dönemdeki İçişleri Başkanı'nın ifadesiyle efendim İstanbul'u alacaklarmış, alsınlar görelim, Ankara'yı alacaklarmış, alsınlar görelim, bakalım hizmet yapabilecekler mi sözünü milletimiz asla unutmasın. Meğerse daha o günden itibaren Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bolu'da da örneği olduğu gibi bütün yerel yönetimlerde nasıl bir başarı elde edebileceğini tahmin eden iktidar, kendi beceriksizliklerinin de su yüzüne çıkacağını görerek belediyelerimizi çalıştırmama, hatta gerekirse hukuk dışına çıkarak onlara darbe yapma kararını almıştır. İşte bu 19 Mart darbesi planlı, Türkiye üzerinden oynanan bir oyunun sahneye konmasıdır. O yüzden neredeyse 1845 kere müfettişlerin denetimine tabi olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi, yanımda oturan belediye başkanı dahil olmak üzere bütün il ve ilçelerimizde, Ankara'da, Antalya'da, İzmir'de, Adana'da, Mersin'de, her yerde binlerce denetleme yaptıkları ve aylarca kaldıkları halde müfettişlerin belediye başkanlarımızla ilgili tek bir şey bulamayıp rapor etmelerinden sonra iktidar için geriye yapılacak tek şey kalmıştır. Hukuku rafa kaldırıp darbe yapmak. Yaptıkları şey budur. Bir müteahhit, sözde bir iş insanı, defalarca AK Partili belediyelerle ilgili yüzlerce ihale almış. Cumhuriyet Halk Partisi'ne de girmiş, ihalelerde hukuka uygun bir şekilde 90 civarında ihale almış.
Bu iş insanı ilk önce içeriye alınıyor. İtirafçı olması için gerekli her türlü baskı yapılıyor ve ona şu söyleniyor. Diyorlar ki, bak böyle bir çete var, bu çeteyi sen kurdun, bu çetenin başında sen varsın, aşağıda da örgüt var. Bu örgütte de başta Ekrem İmamoğlu ve CHP'li belediyeler var. Eğer sen bunlarla ilgili itirafta değil, iftirada bulunmaz ve bu iftiralarınla bir hukuk sistemine belge sunmazsan sen içeridesin. Eğer iftirada bulunursan sen çetenin başı olduğun halde, rüşvet verdiğini iddia ettiğin halde, bu soygun düzeninin kendi ifadenle parçası olduğunu söylediğin halde biz seni serbest bırakacağız, onları içeride tutacağız. Yapılan tam da budur. Milletimin gözü önünde milletvekillerimle beraber bir kere daha ifade ediyorum ki Cumhuriyet Halk Partili belediyeler anamızın ak sütü gibi tertemiz, helal süt emmiş, hizmet eden, halkıyla bütünleşen ve milletinin menfaati için çalışan belediye başkanlarımız ve belediye meclis üyelerimizdir. Neden sadece Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler üzerinde bu kumpası kurarken bir tek AKP'li belediye dahi denetlenmiyor? Neden bu iş insanının yaptığı 200'ün üzerindeki AKP'li belediye başkanları ile ilgili tek bir soruşturma yok? Neden Cumhuriyet Halk Partili belediyelerine devletimizin ve milletimizin yetiştirdiği müfettişlerle değil de sizin beslediğiniz sözde iş insanlarının iftiralarıyla onları hücrelerde tutuyorsunuz? Şimdi bu sorumuza bir aşamaya daha ötesine giderek de söylüyoruz. Hiç mi vicdanınız yok? 16 milyon insanın oyuyla seçilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Adana sevdalısı Zeydan Karalarımız, Antalya'da hizmetleriyle milletle kucaklaşan Muhittin Böceğimizi ve diğer ilçe belediye başkanlarımızı içeri alıyorsunuz. Kendi bölgelerinde değil, İstanbul'a getiriyorsunuz. Bir nezarethanenin izbe bir nezarethanede. Işık yok, karanlık, nemli, rutubetli, narkotikten toplanan esrar ve diğer uyuşturucuların ağır kokuları altında.
Orada günlerce ekmek arası mayonez basıp da yiyemeyecekleri ve kusacakları şekilde eziyet ederek, daha yargılamadığınız halde, suçlu bulunmadıkları halde, hukuken onların beraat etmesi gerektiği halde onlara 4 gün hatta 5 gün boyunca neden işkence ettiniz? Neden uykusuz halde onları alıp da götürüp o zindandan çıkartıp daha kendilerini toplamadan, hukukçularıyla tam bir görüşme sağlamadan basına referanslar hemen yayıp işte onlar şunları şunları şöyle söylediler diyerek peşinen suçlu duruma getirdiniz. Yandaş medyanızdan aslı olmayan iftiralar atarak neden kamuoyu yaratmaya çalıştınız? Neden onların hakkını ve hukukunu gözetmediniz? Onlar ifadelerinde başı dik bir şekilde bütün zulmünüze rağmen masum olduklarını belgeleriyle ispat ettikleri halde neden tutukladınız? Onlar neden tutuklu yargılanıyorlar? Onların da aileleri var. Onların da çocukları var. Onların da hayatları var. Onların da Türkiye için hayalleri var. Onların da milletimiz için özlemleri var. Milletimizle belediye başkanlarımızı birbirinden neden ayırdınız? Siz onlardan hiç duydunuz mu? Telefonlarından kendi çocuklarına oğlum paraları sıfırladın diye sorduklarını? Hiç duydunuz mu? Siz onlardan hiç duydunuz mu yatak odalarında para sayma makinalarının olduğunu? Siz onlardan hiç duydunuz mu? Milyarlarca liralık ayakkabı kutularında paralar sakladığını? Siz kendi yandaşlarınıza ilk önce devletin haklı olarak el koyduğu o çalınmış paraları faiziyle yine o insanlara iade ettiniz. Ama bizim belediye başkanlarımızın hayatlarını ellerinden alıp milletle olan irtibatını kopartıp onları zindanlara attınız. Peki şimdi arkadaşlarım ve ben soruyoruz. Başarabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Türk milleti sizin gibi zulmedenleri çok gördü. Türk milleti sizin gibi halkına karşı olanları da çok gördü.
Asla yılmadı, yılmayacak. Çünkü bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ve onun kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve onlara inanan Türk milletinin bir tek neferi dahi kalsa bu zulümle, bu darbe anlayışıyla mücadele edecek. Ve sonuna kadar mücadele edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, bu doğrultuda Cumhuriyet Halk Partisi içeride tutuklu değil, tutsak bulunan Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanımızın bilgileri doğrultusunda Genel Başkanımızın Cumhuriyet Halk Partisi'nde MYK'sı ile ve parti meclisiyle yaptığı çalışmalar doğrultusunda Cumhurbaşkanlığı ofisini Ankara'da açmıştır. İstanbul'da da olacaktır. Ancak Cumhurbaşkanlığı ofisimiz sadece İstanbul'da ve Ankara'da değil, Türkiye'deki bütün örgütlerimizle. Milletimizin, ben de bu Cumhurbaşkanlığı ofisinde milletimin ve iktidarın bu insanların elinden alınmasıyla ilgili katkı göstermek istiyorum diyen tüm gönüllülerimizle, tüm bileşenlerimizle birlikte Türkiye'nin bütün satında mücadele etmeye kararlıdır. Biz bunun için milletimizin sesini alacağız, Cumhurbaşkanlığı ofisine götüreceğiz ve diyeceğiz ki milletimiz sizden bunu bekliyor. Bu doğrultuda çalışmalarınızı yapın. Parti programımızla ilgili, hükümet programımızla ilgili milletimiz ne istiyorsa değerli il başkanımın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli örgütünün koordinatörlüğünde bütün milletimizin kanaat önderleriyle, sivil toplum örgütleriyle önce belediyemizi ziyaret ederek ondan sonra da Bolu'ya çalışma alanına dağılarak onların görüşlerini alacağız ve biz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne bildireceğiz. Ondan sonra hızla mitinglerimiz devam edecek. Örgütlerimiz çalışmalarına devam edecek. Cumhurbaşkanlığı ofisimiz çalışmalarına devam edecek. Binlerce gönüllümüz, milyonlarca gönüllerimiz birlikte mücadeleye devam edecekler ve götürebildiğimiz en son nokta aşamasına kadar mücadelemizi zirveye taşıyacağız. Bizim için tek bir hedef var, iktidar. Bizim için tek bir hedef var, zindandaki arkadaşlarımızı milletimizle kucaklaştırmak. Bizim için tek bir hedef var, milletimizin tekrar zengin, müreffeh ve refah içerisinde yaşamına dönüştürmek. Hukuk ve adalet sistemini tekrar Türkiye'ye yerleştirmek. Güvenilir bir ülke olarak milletimizi dünyayla barış içerisinde entegre etmek.
Bu süreç içerisinde sadece kendi iktidarlarını bir arada tutmak için 100 günde 60 milyar dolar zarara uğratan iktidarı, faiz indirimlerini bıraktırıp hızla faizleri yükselten iktidarı, tahvilleri 100 puana yükselten iktidarı, yüksek faizle 10 milyar dolardan fazla çekilen yabancı parayı, Türkiye'de toplam maliyeti 6 trilyona varan bu sürecin hesabını biz bu iktidara soracağız, milletimizle beraber soracağız ve birlikte başaracağız. Yolumuz açık olsun. Milletimizin umudu hiç tükenmesin. Birliğimiz ve beraberliğimiz daimdir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni çeşitli yöntemlerle ve yollarla ayrıştırmaya, bölmeye, karşı karşıya getirmeye çalışanlar büyük bir yanılgı içerisinde olacaklardır. Bugün burada olduğu gibi, yarın bütün illerimizde olduğu gibi tüm Türkiye'de bir ve beraber hedef iktidar, Cumhurbaşkanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu, Türkiye Cumhuriyeti'nin biricik partisi Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye bileşenleri de Türkiye iktidarının milletiyle beraber sahibi olacaktır.